Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu da Gün Işığı. Bugün sizlere haftalık sohbet videomuzu çektim. Ee, bugün normalde ikinci haftalık sohbet videomuzu çekmemiz gerekirken e, birincisini Ahmet'le çekmiştik. Bayağı izlenme olmuştu. otuz iki bir izlenme gibi bir rakam olmuştu. Fakat çok e, espri şeklinde söylemek gerekirse çok amatör olmuş. Yani kamera zaten oynamış. Ahmet'in yüzü parlamamış. E, çok kötü olmuş. Bugün Ahmet yok yanımda, kendim çektim. Dilerseniz hemen sorulara geçelim. O e, sorular var içlerinde, bir de e, yorumlar var. Oha diyorum nickli arkadaşımız hangi haftalık e, sohbet videosu ne zaman demiş. Bugün, yani bugün pazartesi. Pazartesi. E, yine oha diyorum nickli arkadaşımızdan gelmiş. Hanginizde buldum bunu? Bu ne be videomuzun altını yorum olarak az, e, atmış. Ben bunu sanırım İztuzu'ndan bulmuştum. İztuzu'da Dalyan'daydı. Dalyan Ortaca'ya bağlı. Ortaca'da Muğla'ya bağlı. Muğla'da Ege bölgesinde, artık onu <laughs> söylemeye gerek yok. Ee, bu sefer Kutay Köse adlı arkadaşımızdan gelmiş. Aslında Kose e, ama muhtemelen Köse'dir. E, yanlış okumuyorum umarım. Evet abi, sen nerede yaşıyorsun? Biraz önce dedim. Ortaca Muğla. Muğla'da Ege bölgesinde. Ee, onu da <laughs> söyleyeyim, detaya gireyim. Samet Yücel adlı arkadaşımızdan gelmiş. Haftalık sohbet, e, oha artık haftalık sohbet videosu için bilgi videomuzun altına e, pazar olsun demiş. Pazar yapmaya çalışırım senin için. E, şu anda pazartesi, en azından bir ay boyunca haftanın ilk günü gitsin. Yine e, bir soru Samet Yücel'den. Kaç yaşındasın demiş. on üç yaşındayım. Oha diyorum yine nickli arkadaşımdan gelmiş. Bu videoları kendi mi çekiyorsun? Bazen Varan oluyor, bazen Ahmet oluyor, bazen ben oluyorum. Yine oha diyorumdan gelmiş yorum. Benim kanalıma da abone olun. Senin nickinde e, ya da adın, kanalının adında başka büyük bir kanal olduğu için o çıkıyor. Senin kanalın çıkmıyor. Ama yine de araştırmaya devam edeceğim. Son sorumuz Gamer Jam adlı e, arkadaşımızdan, nickli arkadaşımızdan gelmiş. Oyun kanalı açılacak mı? Ve benim kanalıma abone olun demiş. Senin kanalına ben baktım. Çıkmıyor. Ee, yine bakmaya devam edeceğim. Oyun kanalını bir yanla, e, bir zamanlar e, açmayı düşünüyorduk. Fakat vazgeçtik. Baran'ın bir oyun kanalı var. Ali Baran'ın. Challenge'ları göreceksiniz Cuma günü. Bugün pazartesi. E, Cuma günü challenge'ları göreceksiniz Ali Baran'ı. Duke Alpha Gamers'ın sahibi. Duke Alpha Gamers'ta e, ararsanız birleşik yazılıyor. Duke Alpha Gamers. Yeni bir kanal açacaktı. Rahmetli de oynardı diye. Şu anlık Duke Alpha Gamers'ta devam ediyor oyun videolarına. Birkaç tane oyun videosu var. Abone olursanız ben sevinirim. Hatta kanallar kısmında da bulabilirsiniz kanalını. Emre Türkmen adında bir arkadaşım var. Onun da oyun videoları var. Ee, sanırım üç tane oyun videosu var.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.